Efendim merhabalar, Zaranın Enerji Dünyası'ndasınız. Hoş geldiniz. <clears throat> İyi ki buradasınız. Tatlı bir takipçimiz dedi ki aklımdaki kişi beni çevresine nasıl anlatıyor, nasıl tarif ediyor, beni nasıl tanımlıyor? Ben de bunun notunu almıştım ve nihayet sırası geldi. Sizler de varsa talepleriniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlarım. Bu soruyu merak eden dostlar için, canlar için kolektifte nasıl enerjiler çalışıyor? Aklınızdaki kişi sizi nasıl görüyor ve çevresine nasıl anlatıyor? Haydi bir bakalım sizi tanımladığı kimlik, tanımladığı özellikler nelermiş hep beraber bakalım dostlar. Bu arada Aralık ayı burç yorumlarını yükledim kardeşlerim. Onları da oynatma listelerinden, kanalın oynatma listelerinden seyredebilirsiniz. Zaranın Enerji Dünyası Instagram sayfasını inceleyebilirsiniz. Muhakkak ki işinize yarayacak faydalı dualar bulacaksınızdır orada. Bunlar benim sizin iyiliğiniz için yaptığım hatırlatmalar arkadaşlar. Benim bundan herhangi bir kazancım, çıkarım, hiçbir şeyim yok. Sadece şifanıza vesile olmaya talibim. Bakalım kolektifte nasıl enerjiler var dedik. Şimdi aklınızdaki kişi sizin çok sadık bir partner olduğunuzu, romantik olduğunuzu söylüyor. Onurlu bir duruş sergilediğinizi söylüyor arkadaşlar. Biraz otoriteye arada bir meydan okuduğunuzu, biraz böyle hani herkesin kabul ettiği şeyleri kabul etmediğinizi, her kurala uymadığınızı ama genel itibariyle asil bir duruşunuz olduğunu söylüyor. Ara ara hani böyle kafanıza uymayan, bazen böyle hani kafaya uymayan kurallar vardır ya, onlarla alakalı böyle bazen itiraz ettiğiniz, yani her şeyi koyun gibi kabul etmediğinizi söylüyor. Bununla beraber adaleti sevdiğinizi söylüyor. Diplomat ruhlu olduğunuzu, herkesle çok iyi anlaştığınızı, özellikle tartışma, kriz, sorun anında çok uzlaşmacı olduğunuzu ve saygılı olduğunuzu söylüyor aklınızdaki kişi. Yani bir kriz çıktığında, bir tartışma yaşandığında hani insanların kalitesi kriz anında ortaya çıkar ya, kriz anında çok kaliteli, asil ve saygılı davrandığınızı, diplomat ruhlu olduğunuzu söylüyor. Samimiyetine güvenilebilir bir insan olduğunuzu söylüyor. İkiyüzlü olmadığınızı, samimi olduğunuzu söylüyor etrafınızdaki insanlara. Aynı zamanda Biraz böyle sanki arada baskın karakter olduğunuzu söylüyor. Bu sanki hani baskın karakter şöyle, kendinizi yok sayılmış hissediyorsunuz ve o anda kendinizi yok sayılmış hissettiğinizde baskın karaktere dönüştüğünüzü ama aslında çok merhametli bir insan olduğunuzu söylüyor. Özellikle insanlara yardım etmeyi çok sevdiğinizi, herkese faydanızın dokunduğunu, hayvanlara, insanlara, bitkilere, yardıma ihtiyacı olan herkese ve her şeye bir şekilde dokunmaya çalıştığınızı, çok iyi yürekli ve merhametli olduğunuzu söylüyor. Sanatla ilgileniyorsanız eğer bunu sürekli dile getiriyor. İşte atıyorum enstrüman çalıyor, benim sevgilim enstrüman çalıyor, benim sevgilim fotoğraf çekiyor, benim sevgilim heykel yapıyor falan gibi bu yönünüzü sürekli konuşuyor. Hafızanızın çok kuvvetli olduğunu söylüyor. Hatta bazı şeyleri unutmaktan korktuğunuzu ve kayıt altına aldığınızı düşünüyor ve etrafına bunu anlatıyor. Kesinlikle ve kesinlikle ilahi enerjiyle bir bütünlük içinde olduğunuzu, Allah'tan korkan, kuldan utanan, vicdanlı bir insan olduğunuzu, etrafınızı da doğruluğa, dürüstlüğe davet ettiğinizi söylüyor. Biraz böyle insanların fark edemediği güzellikleri fark ettiğinizi söylüyor. Bir mesela potansiyel görüyorsunuz siz. Anlatabildim mi? Hani bir şeye baktığınızda o baktığınız şeyin potansiyelini görme durumunuz var. Mesela bir çocuğa baktığınız zaman kimsenin fark etmediği bir şeyi fark ediyorsunuz. İşte atıyorum bu çocuk diyorsunuz çok iyi sporcu olur. Aman canım nereden çıkardın, çelimsiz cılız bir şey o diyorlar. Sonra konuşuluyor ki hakikaten o çocuk sporla ilgileniyormuş. Yani kimsenin fark etmediği potansiyeli etrafınızda, insanlarda, olaylarda, mekanlarda gördüğünüzü söylüyor. İş bağlayıcı bir insan olduğunuzu söylüyor. Yani eline attığı her işi kopartır, her işi bağlar. Yeter ki kafaya koysun, yapar, elde edene kadar bırakmaz. Sosyal farkındalığı ve empatisi vardır diyor. Aynı zamanda da çok masum, saf, iyi niyetli, bir çocuk gibi temiz kalpli olduğunuzu söylüyor etrafındaki insanlara. Işık şifa rehber olsun inşallah. Dilediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki açılıma kadar Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum.